Dur lan dur, hemen atma lan. Allah! Dur lan, ne yaptın? Oğlum öyle atılır mı sen? Lan ya 5000 6000 lira gitti lan. Anvil sapsarıydı, geçti diyorlar. Ağlam inşallah geçmiştir ya. Oğlum vallahi bak çok üzüldüm. Oh be. Ulan var ya. Güzel. Çok iyi. Kanka onu 7'ye hemen atma. <laughs> Birazcık bekle. <laughs> Satıyorum 60 GB diye. Haydi bakalım.
Ver ekranı.
Veriyorum. Allah, 7'ye basıyor arkadaşlar. 7'ye basarsa hadi bakalım. Sağ altı kapatsana anam. Solu da kapat.
Geçmiyor zaten, orada geçmiyor o.
Öyle mi?
Evet. Bastım ben.
7 olunca geçmiyor mu?
Yok, geçmiyor, hiçbir şekilde geçmiyor.
Evet, DS'yi atacağız. Sonra abi D'nın aha o da yandı.
Tamam, o da yandı. Güzel. Güzel.
Öyle atma lan, dur kutuyu seçelim.
AP'si kaç bunun?
1.9 kanka.
Uf, 187 AP var.
1.9 ağzına tüküreyim senin ben.
Geçtim mi yandım bilmiyorum ki. Geçti mi lan?
Ya
Anvil'e baktım, hem mavi şey hem sarı vardı hem kırmızı vardı.
evet ikisi de vardı. Ya ulan at, trade at bana. Ya Çeto ya. Ya böyle bir şey yok ya. İnanılmaz. Ulan be. Vallahi dümdüz attı ya. Benim elim titrerdi onu atarken.